Dur başkanım, onu biraz çekeyim şöyle. Tamam. Birazcık da şu bu tarafına şöyle. Başkanım. Şimdi oldu bu iş ha.
Oo. O şimdi <laughs> şimdi oldu aynen.
Vallahi şimdi oldu.
Ha, şey yapacağız ona değil mi?
Kadınlarımızı ağaçlarla yaşatmak amacıyla Kadın Politikaları Başkanlığımızın düzenlediği bir program kapsamındaydı. Bugün burada olan, diktiğimiz her ağaca ülkemizde katledilen kadınların isimleriyle birlikte ağaçlara bir isim vereceğiz ve onların isimleri artık Çerkezköy'de bu alanda yaşayacak. Evet, bizler onlara maalesef sahip çıkamadık. Onların yanında olamadık ama en azından bu ağaçlarla onların isimlerini bölgemizde yaşatmak için böyle bir program düzenlemek istedik. Dün gece itibariyle gelişen bu İstanbul Sözleşmesi'nin iptali durumu olunca da konumuz daha bir anlam kazandı. İstanbul Sözleşmesi'nin arkasındayız ve İstanbul Sözleşmesi'nin yaşatılması için, ülkemizde var olması için sonuna kadar and içeriz ki arkasında olacağız. İnşallah bundan sonra Türkiye'de başta kadınlar, çocuklar, hiçbir canlının ölmemesi için, katledilmemesi için daha doğrusu elimizden gelen bütün mücadeleyi vereceğiz. Kader Balcı'yı rahmet ve minnetle anıyorum. Biliyorsunuz Kapaklı'da katledilen kadınımızdı ve sadece iki lira için katledilmişti. Bilmiyorum daha kaç kadın hangi sebeple nerelerde katledilecek? Buna bir son denmeli. Son olsun. Biz bugün sembolik olarak yirmi tane ağaç dikeceğiz. Ama hafta boyunca burada ağaç dikmeye bu anlamda devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarıma da. Buyurun arkadaşlar, hepimiz katledilen kadınlarımızı birer ağaçla bölgemizde yaşatmak için bir el atalım hep beraber.
Çok daha şey oluyor. Kolay oluyor. Sizi bağlayın. Şöyle şeyine doğru. Şimdi aynen aynen.
Pınar gevşeti.
Biraz da yamuk olmuş.